Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kavlihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikul mubin. Muhammedun Resulullah sadıkul vaadil emin. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İn tectenibu kebaira ma tunhavne anhu nukeffir ankum seyyiatikum seyyiatikum ve nudkhilkum mudkhalen kerima. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İctenibu seb'al mubikati qile ya Resulallah ve ma hunne kâle şirku billah ve sihru ve katlun nefsilleti harramallahu illa bil hak ve eklu malil yetim ve eklu riba ve tevelli yevme zahfi ve kazful muhsanatil gâfilatil mu'minat. <clears throat> Sadaka Resulullah, ente Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem cemaat, cumanız hayırlı ve mübarek olsun. Cenab-ı Hak her ne dileğiniz varsa, duanız varsa, her ne sıkıntınız varsa onları asan eylesin, dualarınızı makbul eylesin. Cenab-ı Hak gafurdur, rahimdir, bütün günahları affeder, kullarına şefkatle, merhametle muamele eder. Bir annenin yavrusuna olan merhametinden Cenab-ı Hakk'ın kullarına olan şefkati ve merhameti çok çok daha fazladır. O yüzden okuduğum ayette şöyle buyuruyor. İn tectenibu kebaira.
Eğer büyük günahlardan sakınırsanız, içtinab ederseniz, onların, büyük günahların olduğu ortamlara girmezseniz, büyük günahları işleyen insanlarla oturup kalkmazsanız, onlarla arkadaş ve dost olmazsanız, sakınmak böyle olur. Günahtan nasıl sakınılır? Günah ortamlarından ve günah işleyen, o büyük günahları işleyen kişilerden, o mevkilerden, mahallelerden, muhitlerden uzak durarak, iyi insanlarla dostluk ederek, iyi ortamlarla giderek, beş vakit camiye gelen adamın büyük günah işleyen kişilerle işi olmaz. Büyük günah işlenen ortamlara girmez. Cami, namaz bizi böyle kötü yerlerden, kötülüklerden alıkoyar. Girdikten sonra veya arkadaş olduktan sonra artık o kişilerden uzak durmak, kendimizi korumak mümkün olmaz, çok zordur. Sürekli içki içenlerin, zina edenlerin, hırsızlık yapanların, yalan söyleyenlerin, haram yiyenlerin veya zalimlerin, insanlara zulmedenlerin yanında oturursak, biz de bir müddet sonra onlar gibi oluruz. Onlara meyletmeye başlarız. Ufak ufak başlamak suretiyle bir de bakmışız ki hiç ummadığımız kötü bir duruma gelmişiz. Allah muhafaza. O yüzden Cenab-ı Allah şöyle demiyor. İn tefte'ilu kebaira. Ee, <clears throat> yani günahları yapmazsanız demiyor. Ne diyor? Eğer sakınırsanız. وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Günahların gizlisine de açığına da yaklaşmayın buyuruyor bakın Cenab-ı Allah. وَلَا تَفْعَلُوا الْفَوَاحِشَ demiyor. Ne diyor? وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Günahların gizlisine de açığına da yaklaşmayın. Ateşe yaklaşırsak ne olur? Yanmamız artık kaçınılmaz olur. O yüzden büyük günah ateş gibidir. Buna yaklaşmamak lazım.
Onun için Cenab-ı Hak ictinab kelimesini kullanmış. Sakının demiş, uzak durun. مَا تُنْهَوْنَ عَنْهُ. Nehyedildiğiniz, yasaklandığınız büyük günahlar. Bunlardan sakının. Nükeffir ankum seyyiatikum. Böylece günahlarınızı örteriz. Geriye kalan günahlarınızı. Seyyiat küçük günah manasında burada. Kebair büyük günah. Seyyiat küçük günah manasında kullanılır. Geriye kalan küçük günahlarınızı örteriz. Görmemezlikten geliriz. Dava konusu etmeyiz. Yani Cenab-ı Hakk'ın günahı örtmesi ne demektir? Artık o mahşerde dava konusu olmayacak. Ondan hesaba çekilmeyeceğiz. Çünkü niye? O örtülmüş. Melek onu yazmamış, soldaki melek. Veyahut yazmışsa da tövbe neticesinde ne yapmış? Onu silmiş. Kişiler <clears throat> huzur mahşerde amel defterlerini okuyacak her fert. Okuduğunda kimisi ummadığı kadar günahlarla karşılaşacak. Diyecek ki bu kitap neleri yazmış? Her şeyi saymış, dökmüş. Ne kadar çok günahım varmış diyecek. Kimisi de amel defterini okumadan yaptığı ettiği şeyler biliyor ya, diyecek eyvah eyvah benim halim nice olacak. Hele bakayım şu e, amel defterinde neler yazılmış. Bir de bakacak ki korktuğu birçok şey yazılı bile değil. Niye? İşte Cenab-ı Allah rahmeti ve mağfireti neticesinde onları örtmüş, yazdırmamış. Yazılmışsa da sildirmiş. Dolayısıyla af iki türlüdür, günahlardan af. Bir var ki hesabı verilecektir ama bunun neticesinde Cenab-ı Allah azap etmeyecektir o günahtan ötürü. Ama hesabını da soracaktır. Genelde kul hakları hesabı sorulacak günahlar kısmındadır. Bir de var ki Cenab-ı Allah'ın örttüğü, yazmadığı, amel defterinden sildirdiği günahlar var ki bunların hesabı dahi görülmeyeceğinden e, bunlar af yönüyle daha üstün olan şeylerdir. Affa daha üstün bir şekilde matuf günahlardır.
Ve nudkhilkum mudhalen kerime, ve sizi çok kerim, şerefli bir yere sokarız. Yani cennete sokarız buyuruyor. Ne yaparsanız büyük günahlardan sakınırsanız. Şimdi diyeceksin büyük günahlar neler? Kur'an-ı Kerim'de bunların birçoğu sayılmış. Alimler bazı kriterlerle tespit etmeye çalışmışlar. Mesela demişler ki farzları, farz ibadetleri e, açıktan, mazeretsiz bir şekilde terk etmek. Bu nedir? Büyük günahtır. Yani namazı hiç kılmıyor. Oruç, Ramazan geldiğinde orucunu açıktan yiyor. Bak açıktan yiyor. Gizli değil. Saklama gereği bile duymuyor yani. Oruç tutmadığını saklama gereği bile duymuyor. Malı var, fakirin hakkını bile bile vermiyor, zekatını vermiyor. Ve bundan utanç da duymuyor. Hani Allah'tan korkmuyor, kuldan da utanmıyor. Böyle farzları terk etmek. Herkes cumadayken o sokakta kahvenin orada oturuyor, kaldırımda. Yani kalkayım da gideyim evimde bari oturayım, gör, böyle de demiyor bak. İşte bu nedir? Bunlar büyük günahlardır. Farzları alenen terk etmek. Allah'ın kesin emri olan farzları kesin kes emret, e, şey yapmak, terk etmek. İkincisi, büyük günahlar <clears throat> Allah'ın elem verici azapla veya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın lanetle andığı günahlardır. Hani kim bunu yaparsa onun için ne vardır? Velehum azabun elim. Velehum azabun azim. Habitat a'maluhum fid dünya vel ahire mesela. Bunları yapanın amelleri boşa gitmiştir. Cenab-ı Allah'ın böyle tehdit ettiği günahlar yine nedir? Kebair, büyük günahlardır. Evet. Hakkında azapla tehdit var. Veya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış? Rahmet peygamberi iken bazı günahlara lanet etmiş. Bazı günahkarlara lanet etmiş. Ve lanetullahi vel melaiketi ve nâsi ecmaîn demiş mesela. Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerine olsun diye Mesela yetim hakkı yemek, vakıf mallarını talan etmek, yemek. Vakfiyelerde bu vakfın neye tahsis olunduğu, gelirlerinin nasıl elde edileceği, giderlerinin nereye harcanacağı yazar. Sonunda da kim bu vakfiyenin gereğini yapmazsa Allah'ın, meleklerin ve insanların bütün laneti onların üzerine olsun diye beddua ile bitirilir vakfiyeler. Öyledir. O yüzden vakıf malı yetim malı gibidir. Bunlar hakkında beddua olan günahlar. Başka bir de bazılarını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam saymıştır. Mesela İctenibu İctenibu seb'al mubikat buyurmuş. Mahveden günahlardan sakının buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselam. Yedi mahveden günah. Mahvetmek demek ahirette, mahşerde insan ocağını batıran, amellerinin boşa gitmesini sağlayan veya cehenneme düşmesine sebep olan yedi büyük günah. Kıyle ya Resulallah. Denildi ki ya Resulallah ve mâ hunne. Nedir bunlar? Bu yedi mahvedici günahlar nelerdir? Kâle buyurdu ki eşşirku billah. Allah'a şirk koşmak. Bu zulmün en büyüğüdür. Zira Cenab-ı Allah'a iftira etmektir. Cenab-ı Hak la ilahe illallah derken yani Allah'tan başka ilah yok. İslam tevhid dinidir. Bunu tesis etmek için gelmiştir. Şirkle mücadele etmek için gelmiştir dediği halde eğer birisi Allah'a ona uluhiyet vasıflarını iddia eden bir şekilde şirk koşarsa başka birini, yani Allah öyle bir vasıflarla bir yaratığı, bir mahlukatı öyle e, vasfediyor ki ancak o vasıflar Allah'ta var. Bu şirktir işte. Şirk Allah'ı inkar değildir. Şirk Allah'la birlikte başka birilerini araya sokmaktır. Hristiyanların İsa Allah'ın haşa oğludur, sağında oturur demesi gibidir.
İşte falan adamın filan şeyh şöyle şöyle öldükten sonra da ne yapıyor? Bizi gözetliyor, kolluyor. Ben dua ederken işte falan türbedeki zata dua ederim, ondan isterim. Ee, şeyhimden direkt isterim. Allah Allah'tan bir şey istemem, şeyhimden isterim. Şeyhim de Allah'tan ister. Bu aramda aracıdır. Bu şekilde inanışlar nedir? Şirktir. Şirkin değişik değişik boyutları vardır. Müşrikler Allah'ı inkar etmiyorlardı. Hani Cenab-ı Allah diyor, onlara sorsan ki sizi kim yarattı? Derler ki Allah. Peki dertleri neydi? Onlar diyordu ki Allah'a inanıyoruz ama Allah bize karışmasın. Yeryüzündeki düzenimizi eleştirmesin. Malımıza, mevkimize, makamımıza müdahale etmemesin. Yaşam tarzımıza müdahale etmesin. Bir ihtiyacımız varsa onun yeryüzünde temsilcileri vardır. Bunlar da taptığımız putlardır. Biz gideriz, onlara derdimizi havale ederiz. Hediyelerimizi onlara sunarız. Onlar da bizi yaklaştırır diye inanırlardı. Bundan dolayı şirke düşmüşlerdi. İşte bu en büyük günah. Ve imanı götüren de bir günah. Bunun kurtuluşu ancak tövbe etmektir. Tekrar tecdidi imanda bulunmaktır. İman tazelemektir. Ve sihru, sihir en büyük günahtır. Büyü yapmak. Ve la yuflihu sahiru haythu eta. Sihirbaz nereye giderse gitsin kurtuluşa eremez, iflah olmaz buyuruyor Cenab-ı Allah. Meryem suresinde. Sihirbaz nereye giderse gitsin, Taha suresinde var. Taha suresinde. Felaha ermez. Ve sihir nedir? <clears throat> İnsanların aklıyla, iradesiyle oynamak, onları bozmak, insanların maneviyatını değiştirmek, inancına halel getirmek. Sihir işiyle uğraşanlar, onların büyük bir kısmı küfre düşmüşlerdir. Sihirle uğraşmak insanı kafir eder. Niye? Çünkü mümin kalmak mümkün olmaz. Ne buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Kim bir büyücünün, sihirbazın dediğini onaylarsa, derse ki aa adamın dediği çıktı, dedi bunu bunu böyle yap, yaptım aynısı oldu derse, Muhammed'e indirileni inkar etmiştir buyuruyor. Sihirbazların, büyücülerin yardımcıları şeytanlardır.
Bazı cinlerdir. Bunlar yardım ederler ve çoğusu da yalandır. Çünkü cinler gaybı bilmezler. Şeytan da bilmez, hiç kimse bilmez, melekler de bilmez. Onlar ancak bazıları levh-i mahfuzda konuşulan meleklerin seslerini duyar gibi olurlar. Tam duyamazlar. Üstüne de on tane yalan katar gelir söylerler. O yüzden onların söylediği şeyler yalandır. Onları tasdik etmek, onları tebrik etmek, övmek, onlara hürmet etmek günahtır. Bu işlerle uğraşanlar sahtekarlardır. Dini alet ederler. Büyünün dinle, imanla alakası yoktur. Kitapla alakası yoktur. Büyü ayrı, apayrı bir meslektir. Kötü bir meslektir. Yani Yahudi de bu büyüyle uğraşabilir, Hristiyan da, Budist de, Hindu, Hindu e, dininde olan da büyü ilmiyle iştigal edebilir, bazı sonuçlar elde edebilir. Ama bunlar insana hayır getirmez, şifa getirmez, hayatını kolaylaştırmaz hiçbir şekilde. Bu apayrı bir ilimdir. Buna dini kılıf uydurulmuş olması kendilerini meşru göstermek içindir. Yani Müslümanlar gibi giyinmesi, sarık takması, cübbe giyinmesi, önünde Kur'an olması, sürekli Allah'tan bahsetmesi, sanki salih bir Müslümanmış gibi kendine görüntü vermesi, bunlar sihirbazların, büyücülerin hep sahtekarlığından ileri gelen şeylerdir. Bunlara ancak cahil insanlar başvururlar. Bir de çaresiz insanlar başvururlar. Yani hastaneye gitmiş, çare bulamamış hiçbir doktorda. Denenmedik yol bırakmamış. Hep demiş ki hani fala kanma, falsız da kalma diye bir söz var ya, fala kanma, falsız kalma. Bu yanlıştır. Böyle büyücüye gidilmez. Çünkü falcı olsun, büyücü olsun insanın aklını çeler. Daha büyük derde, ızdıraba sebep olur. Allah'ın vereceği şifaya mani olur. İyice aklımızı bozar, maneviyatımızı bozar. Bir yeri yapar gibi gözükür ama on tane de dert çıkarır. Bir ufak hastalığımız vardır, işte veya borcumuz vardır, bir şey vardır, sıkıntımız vardır. Bunun için büyücüye, sihirbaza gideriz, hani muskacıya. Muskacı da bunlar da sihirbazdır.
Ha şöyle çocuklara muska o değil. Onlar muska değildir. Onlara rukiye denir. Ha, çocuk hastalanmış, hoca şifa duası yazmış. Bu, bu muska değil. Muska nedir? Karı kocanın arasını ayırmaktır. Veya birisi işte birisine aşık olmuş, illa ona bana şirinlik muskası yap, şöyle yap, o kızı bana aşık et. Yiğitimi ara, bul. Kaybolan eşyam var, onun yerini bul. Bunlar işte bu sihir, büyü, muska bunlardır. Başkasına zarar verecek şeyler veya gayipten haber verdiğini iddia eden şeyler. Bunlar muskadır. Bunları yapanlara sihirbaz denir. Hoca, şeyh, böyle şeyler denmez. Kadınları aldatırlar. En çok da kadınlar böyle şeylere zaafı vardır, kanarlar. Yüzde doksan müşterileri kadınlardır. Türbelere gidin. O türbelere karşı dua edenler, namaz kılanlar, şirke sebep olucu sözleri söyleyenler hep kadınlar. Niye? E, kadınlar naif varlıklar, zayıf varlıklar, duygusallar, ihtiyaçlarını bazen yanlış yollarda, yanlış kişilerde arayabiliyorlar. Onlar da bu sahtekarların, şarlatanların ağına, tuzağına kolaylıkla düşebiliyor. Bir büyük günah da bu. Bundan sakınalım. Bakın bunu tasdik etmek bile doğru söyledi. Falda söylediği çıktı demesi bile diyor Peygamberin Muhammed'e indirileni inkar etmektir. O yüzden uzak durmak lazım. Ve katlun nefsülleti nefsilleti harramallahu illa bil hak. Haksız yere birisini öldürmek. Sebep yokken veya öldürme sebebi değil, basit bir sebepten dolayı öldürmek. Öyle bir şeyle öldür ki diyor Cenab-ı Allah illa bil hak, ancak hak olsun.
Muhterem Müslümanlar, saflarımızı sıklaştıralım.
Nedir? Meşru müdafaa için, nefsi müdafaa için, cihad için, fi sebilillah bu durumlarda öldürülebilir. Bunun dışında öldürmek büyük günahtır. Yedi mahvedici günahtan biri. Ve eklu malil yetim, yetim malı yemek. Yetimin vekili, kefili, koruyucusu, velisi Cenab-ı Allah'tır. Onun malını yemek Cenab-ı Allah'a isyandır. Ve eklu riba, faiz yemek. Faizden gelir elde etmek. Tefecilik yapmak. İnsanların çaresizliğinden, e, muzdarip duruma düşmesinden faydalanmak. Ve tevelli yevme zahfi, bir de savaştan kaçmak, harpten kaçmak, askerden kaçmak. Bunlar Ve gazful muhsanatil gâfilâtil mu'minat. Bir de kendi halinde günahsız mümin kadınlara zina iftirasında bulunmak. Zina için dört şahit lazım. Üç kişi derse ki gördük zina etti, günah işlerler. Görseler bile susacaklar. Niye dörde tamamlamadıkları için. İslam mahkemesi olsa üç kişi dese ki biz falancaları zina ederken gördük, o üç kişi dört kişi olmadıkları için onlara sopa vurulur. seksen değnek. Susacaklar. Yoksa hele iftira atmak da ayrı bir şey. Yani zannını gerçek gibi göstermek, duy, her duyduğuna inanmak. Bunlar ise daha büyük günahtır. Bunlar işte büyük günahlardır. Cenab-ı Allah diyor bunlardan sakınırsanız geriye kalan günahlarınızı örteriz ve sizi kerim bir yere, cennete sokarız. Cenab-ı Allah bu müjdelediği kullardan eylesin, büyük günahlardan cümle ümmeti Muhammed'i içinde de bizleri hıfzı emin eylesin. Aziz cemaat, duyurularım var, onları hızlıca söyleyeyim. Emniyet Müdürlüğü duyurmamızı istemiş. Hani telefonları arıyorlar, e, falanca yerde isminiz var veya bir şeyi ele geçiriyorlar, hesabı, şu bu. İşte biz polisiz, filan yere hesaba para yatırın, sizi kurtaralım, filan örgüte üye olmuşsunuz, filan listede adınız çıkmış, e, şu kadar para verin, şu bu. Böyle durumlarda e, Emniyet Müdürlüğü diye en yakın karakola gidin, polise durumu anlatın, paylaşın, sakın bunlara itibar etmeyin. İkincisi ise <clears throat> Türkiye Diyanet Vakfı'nın birçok ilde, Erzurum'da da e, yüksek öğrenim yurtları var. Burada öğrenciler kalıyor, üniversite öğrencileri ve bunlara çok güzel hafta sonu dersler de veriliyor. Erzurum'un en iyi hocaları gidiyorlar orada bu yavrularımıza, çocuklarımıza dersler veriyorlar. Eğitim veriyorlar. Ve bu yurtların iaşesi için, maddi ihtiyaçları için bütün Türkiye